Alışık olduğumuz dostlar selamlar açılışı yok. Olmaması gereken bir video. Bu kanalda her zaman saha içini konuştuk. Fenerbahçe'nin rakiplerini konuştuk. Maç sonunu konuştuk. Yeni transferlerini konuştuk ama saha içinde kalmaya dikkat ettik. Bu da bu videolara benzemeyen bir video. O yüzden ne giriş var, ne bir intro dönecek, ne bir reklam olacak bu içerikte. Sadece sizle sohbet etmek istediğim, dertleşmek istediğim bir içerik istedim. Çünkü bunu yapmam lazım. Ülkede Fenerbahçe'ye karşı bir tutumu sezdiğimde ne olursa olsun üretmeye çalışan bir içerik üreticisi olarak üretenin karşısında duran, sadece Fenerbahçeli olduğu için bile bir insandan nefret edebilen bir toplumda insanların yaşadığı bir yerde içerik üretmek, Fenerbahçeli olmak, adil rekabet etmek gibi kavramların için nasıl boşaltıldığını kendi kafamda sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu benim kendi fikirlerim, kendi çıkarımlarım. O yüzden eğer bir analiz videosu izlemek istiyorsanız çoktan kapatıp geçebilirsiniz. Ben olabildiği kadar sizlerle içimi dökmek istediğim bir içerik yapmak istedim. O yüzden hepiniz hoş geldiniz. Bir takım yenilebilir, bir takım kazanabilir, bir takım kutlamak isteyebilir. Bu olaylar içerisinde ayrıcalıklı bir yer edinmeye çalışan ve kendini kazansa da kaybetse de ben seni sindirebilirim bakış açısıyla üzerine gelen bir toplumda neler yapabilirler? Onu yakından gördüğümüz bir mücadele oldu. Tüm şehri, tüm takımı zan altına bırakmak kesinlikle haddim değil. Ama sahaya girenlerin, futbolculara o zarar verme içgüdüsüyle hareket edenlerin nasıl cani olabildiklerini gördük. Nasıl insanların üzerine gelebildiğini gördük. Ben Trabzon bizi ilk yarıdaki maçta tribündeydim. Uğurcan'ın Fenerbahçe taraftarı önündeki kutlamasını da gördüm. Orada hiçbir Fenerbahçe taraftarı sahaya atlamadı. Galatasaray geldi. Gözümüzün önünde kutladılar. Biz Galatasaray'ın önünde kutladığımız anlar da oldu. Ama bu kadar güvenlik zafiyetinin geride bırakıldığı bir karşılaşma görmedim ki zaten Trabzonspor takımının Galatasaray'dan 5 gol yediği maçtan sonraki tavrıyla bu maçtaki tavrı da bambaşka. Çünkü bir toplumu geriyorsunuz. Bir toplumun son çıkışını Fenerbahçe'yi yenmek olarak adlandırıyorsunuz. Şampiyonluktan etmek olarak adlandırıyorsunuz. Fenerbahçe öne geçiyor. Arkadaşlar Fenerbahçe <laughs> ikinci golü yediği yan top öncesinde zaten tartışılacak bir meşale durum var. İsmail Yüksel'in meşale var. İkinci gol penaltıdan önceki folde de bildiğiniz gibi fol yok. Hadi penaltı olsun. Penaltıya sebebiyet veren yan top fol bile değil. Ama saha içini konuşsak biz bunları konuşmak durumundaydık. Sorun bunlar değil. Karşı takımın bir şekilde menfaati de değil. Maç bitince sahada çıkan olayların önlenememesi. O ilin güvenliğinin Fenerbahçe futbol takımının güvenliğini sağlayamaması. Bu Fenerbahçe başkanının sorumluluğu değil, taraftarın sorumluluğu değil. Ülkede futbol oynayacak iklimi yaratamamak Aslında sizin sorumluluğunuz gibi gözükse de herkesin sorumluluğu. Her takım taraftarının altını körüklediği bir olay ve tutup da şimdi şey derseniz, ya Fenerbahçeli oyuncular gerdi derseniz komik olur burada. Bir insana şiddeti normalleştirmek kadar doğal bir şey yok. En tehlikelisi burada sosyal medyada tohumlarına atılan bu futbol dışı kültürün birbirine hakaretle, birbirine fiziki şiddetle bastırmaya çalışan gruplar. Eskiden futbol saha içinde güzeldi. Bir hareketle, bir galibiyet sevinciyle mutlu olurken şimdi karşı takımın oyuncusuna karşı yaptığı hareketle, üstünlük adı altında ona koyduğu postayla öne çıkan videolar, öne çıkan reelsler görüyoruz, öne çıkan sosyal medya paylaşımları görüyoruz. Bu toplumun yansıması bu arada buraya. Neden? İnsanlar değişti, sosyal medya kültürü değişti. Bunda Fenerbahçe tarafında futbolun değişmesi kadar Fenerbahçe medyası tarafında da değişimlerin etkisi var. Bakın Fenerbahçe'nin saha içini konuşan kaç kişi var televizyonlarda, büyük YouTube kanallarında? Kaçı gerçekten iş bulabiliyor? Hepiniz Fenerbahçelisiniz beni izleyenlerin. Şu an bu videoyu izleyen başka takım taraftar varsa onlar da düşünsün. Fenerbahçe'nin menfaatine konuşan kaç kişi kaldı spor kanallarında? Nasıl budandılar? Çok komik bir tweet aldım bugün. Canlı yayında Fenerbahçe'nin Trabzon maçını konuşmadın diye. Canlı yayın konuşamıyorum arkadaşlar. Canlı yayınım kalmadı. Bu benim sorunum değil. Ben yetersiz de olabilirim. Benden çok daha iyi insanlar da olabilir. Fenerbahçe konuşan, Fenerbahçe'nin menfaatini canlı yayında konuşan adam sayısı bir elin parmağını geçmiyor. Olanlara da lütfen sahip çıkın. Ben olabildiği kadar dinlemeye, sahip çıkmaya çalışıyorum. Çünkü medya yayın organlarında onlar sevilmiyor. En alt yaş kategorisinden aldıklarında tuttuğun takımı sakla diyerek başlıyorlar ilk mobbingi. Sonrasında devam eden bir süreç var. Burada Fenerbahçe taraftarına kızamam. Fenerbahçe taraftarı her şekilde destek olmaya çalışıyor. İzleyebildiği yerlerde destek olabiliyor ama. Çünkü önüne konan neyse özellikle internetin girmediği evlerde, büyük spor kanallarında onu izleyebiliyorlar. Ona inanıyorlar. Ve sektör bazı isimler tarafından domine edilmiş demek istemiyorum. Pastası sana bölünmeyen bir şekli alıyor. Ben buradan bir maddi kazanç elde etmiyorum. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de 4. yılım Fenerbahçe TV'de bir kuruş almadım. Almam da. Fenerbahçe'den para isteyecek yüzüm benim yok. Olmasın da. Diğer taraftan bakıyorsunuz. Burada birçok insan vaktinden veriyor. Ailesinden çalıyor o vakti. Bazen kendi işinden, yani hayatını devam ettirmesi gereken para kazandığı işinden fedakarlık yapıp içerikler üretiyor. Yani benim kanalda da içerikleri ilk ürettiğimizde hatırlıyorum. Yüksek ücretler kazanmasak da 300-500 bir şeyler kazandığımızda dedik ki öğrencilere burs vereceğiz. İlk 1-2 yıl, hatta 3. yılın sonunda kendi cebimden takviyelerle bunu yapmaya çalıştım. Ama ondan sonra önce hastalığım, sonra Türkiye'ye dönüşüm. Bunun gibi işlerden kanalda da fazla videolar olmadı. Daha yazın bir bilene sorular olmaya başladı. Kendimi Dışarıda denemeye çalıştım. YouTube kanallarında denemeye çalıştım. Oralarda programlar yaptım. İzlendim de bu arada. Yine sizin sayenizde iyi izlenmeler de aldım. Sonrasında yeni yıldan itibaren hiçbir spor kanalından bir telefon almadım. İzlenmiyor muydum? İzleniyordum. İnsanlar takip ediyordu, seviyordu. Eyvallah. Instagram, Twitter paylaşımlarım hala sizin sayenizde yüksek reyting alıyorlar. Ama konuşan insandan uzaklaştırdılar medyayı. Fenerbahçe doğruluğunu insanlarla paylaşan, bunu da saha içinde kanıtlayabilen insanlardan uzaklaştırdılar. Onun yerine sahnede ya Fenerbahçe'de merkezde göbekte sevinmeseymiş. Fenerbahçe gitsin soyunma odasında sevinsin. Fenerbahçe orada sevinirse başına bunlar gelir diyen tipleri türettiler. Canları sağ olsun. Şunu diyerek bitirelim. Fenerbahçe 2 Nisan'da çok büyük bir genel kurula gidecek. Ali Koç çağrıyı yaptı. Aziz Yıldırım da inşallah gelir. Saadettin Saran da inşallah orada olur. Başka başkan adayı varsa inşallah o da orada olur. Bence Fenerbahçe camiasının artık bölünmemesi gereken, orada Fenerbahçe adına, herkesin çok sevdiği Fenerbahçe adına birleşmesi gereken bir yönetim kurulu geçirmemiz lazım. Oradan çıkacak karar ne olursa olsun ben zaten destekleyeceğim. Kongre üyelerinin vereceği karar benim boynumun borcudur. Ama şunu söylemek lazım. Fenerbahçe alt ligde de oynasa ben yine Ersin program yap dediklerine seve seve gelip yapacağım. Fenerbahçe sokakta oynasa kaldırımda oturacağım, destek vereceğim. Yalnız olmadığımı da biliyorum. En kötü burası var. Biz sizlerle bir şekilde buradan da konuşmaya devam ederiz. Vaktini ayırıp benimle dertleşen, buraya kadar dinleyen varsa çok teşekkür ederim. Olacak, başka takım taraftarı da olacak. Aşağıda haksızsın diyenler olacak. Bunlara alıştım. Sadece onlardan da ricam şu. Lütfen kendi takımınızın yerine koyun. Fenerbahçe değil, tuttuğunuz X takımına bunlar gelseydi nasıl hissederdiniz? O zaman anlayacaksınız beni. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.